Hocam.
Ya Hicabi ya. Ya böyle sessiz sedasız dibime kadar sokulmayı nasıl beceriyorsun lan? Süpermen bile iniş yaparken senden daha çok gürültü yapıyor ya.
Hocam bittiyse sorumu sorabilir miyim?
Heh, bitti Hicabi, sor.
Hocam, riya ne demektir?
Riya. Hicabi, riya insanın hal ve hareketlerinde gösterişe kaçmasıdır. Anladın mı? Yani ibadetini Allah rızası için değil de gösteriş için yapmasıdır. Bir nevi sahtekarlık gibi bir şey yani.
Senden büyük sahtekar mı var?
Anlamadım.
Neyi anlamadın ha? Anlamamazlıktan mı geliyorsun hala? Yüzsüz herif. Bizi nasıl da kandırdın? Riyakar, sahtekar seni.
Yazıklar olsun sana.
Ya bir dakika, ne oluyor ya?
Hocam bu duyduklarım doğru mu?
Maalesef doğru kardeşim, doğru.
Ya siz ne diyorsunuz? Bir dakika ya. Yok.
Utanmıyor musun? O sarıyı kafana takıp da ondan sonra karşımıza geçip konuşmaya ha?
Ya durun beyler, ne diyorsunuz siz? Ayıp oluyor ama.
Her şey buraya kadardı. Pis sahtekar.
Senin sahte imam olduğunu herkes biliyor artık.
Durun. Tamam. Ziya Hoca gerçek bir hoca olmayabilir. Tamam. Ama sizler yeri geldiğinde bir patlıcana imam bayıldı diyorsunuz değil mi? Ya bir patlıcana imam diyorsunuz, şu gül yüzlü kardeşime hocalığı yakıştıramıyorsunuz ya. Yazıklar olsun.
Allah belanı versin Şevket.
Ne saçmalıyorsun sen be?
Hocacının şahidi şıracı işte. Daha ne bekliyorsun?
Tüh, yazıklar olsun sana.
Allah'tan da mı korkmuyorsun? He?
Kardeşim.
Git camimizden, mahallemizden. İstemiyoruz seni.
İstemiyoruz.
Yakalayın. Tutuklayın bunu. Hadi yakalayın, yakalayın. Sahte hoca bu. Yakalayın.
Ya bir dakika bir durun.
Ee, hocam bir, bir sorun vardı ama.
Ya bir dakika, bir dakika durun. Çocuk bile bana soru soruyor.
Ya hoca olan o değil. Benim.
Sen sor Hicabi, bana sor sorunu.
Bana sor, bana.
İşte bile efendim. Sor Hicabi sorunu.
Ya kardeşim bana sor, bana. Hoca benim.
Sen sor Hicabi, bana sor sorunu. Sor.
Bana sor kardeşim, bana sor, bana sor. Sor, sor hadi sor. Hadi.
Ya muhterem bir durur musun? Çocuk bana soru. Sor Hicabi.
Ya gerçek hoca benim. Sor, bana sor hadi. Sor.
Sor Hicabi, bana sor.
Ya sorsana.
Ulan Hicabi, bana soru sor diye yalvaracağımı rüyamda görsem inanmazdım. Çekinme Hicabi, istediğini sor.
Hadi sor bakayım.
Hocam, Allah sincapları niye yaratmıştır? Bunun hikmeti nedir hocam?
Sincap.
Evet hocam.
Bu ne saçma sapan bir soru ya.
Madem hocayım diyorsunuz, buyurun cevaplayın çocuğun sorusunu.
Yok. Hocayım diye geziyorsun ya. Buyurun. Muhteremin sorusunu siz cevaplayın.
Yok yok, buyurun siz cevaplayın efendim.
Yok yok, siz cevaplayın.
Ya hadi niye cevap veremiyor musun? Sen cevap ver sen.
Hadi hadi sen cevap Sen cevap ver.
Kıvırma şimdi, hadi sen cevap ver.
Sen, sen nasıl bir insansın? He? Sende hiç utanma, arlanma yok mu? Bunca masum insanı kandırmaya ne hakkın var senin?
Ben kimseyi kandırmadım.
Sus! Sahtekar!
Betül.
Hadi hadi. Götürün şunu.
Bir dakika.
Hocam, sorumu cevaplamadınız hocam.
Sen de git buradan.
Kirpi miydi?
Sincap, sincap.
Of. Of. Allah'ım. Allah'ım sana şükür. Rüyaymış. Of. Ay. Ulan hep şu not yüzünden ya. Kabusum oldu namussuz. Kim lan? Kim biliyor benim sahte hoca olduğumu ya? Hayır o bir şey değil. Zehra ile evlenmemi niye istiyor rahatsız?
Demek ki senden çıkarı olan birisi var. Hani sana karşı kişisel bir şey değil ama seni kullanıyormuş gibi.
Uyumuyor musun oğlum sen? Uykusunda mı konuşuyor bu rahatsız ya? Of! Acaba ne yapsam ben ya? Ne yapsam da bunu nasıl bulacağım ya? Öf.
Panik yapma. Ne yaparsan yap panik yapma. Panik yaparsan kendini ele verirsin.
Şevket. Of! Ulan ne yapacağım ben ya?
Git yüzüğü al. Ben bu yüzüğü takarım da kardeşim. Uzatma artık. Git tak. Sen benim kıymetlimsin de.
Ne? Ne diyeyim?
Kıymetlimsin de. Artık uzatma git. Ben senin için her şeyi yaparım de. O yüzüğü de takarım de.
Vay be. Uyurken bu geri zekalının beyni daha iyi çalışıyor demek ki.
O değil de bunu nasıl paraya çeviririz ben onu düşünüyorum.
Tüh, Allah belanı vermesin. Bilinç altında bu yatıyor değil mi geri zekalı? İşin gücün para be.
Hayır komutanım. Olur mu? Ben uyumuyorum. Uyumam da komutanım. Uyursam herkes uyur. Uyuma İstanbullu.
Eyvah. Bizim salak kendini hala asker zannediyor. Adam gibi yap lan askerliğini.
Emredersiniz komutanım. Yıldırımlar yaratan bir ırkın ahbadıyız.
Harbiye marşına da geçti. Kalk! Yat! Asker kalk!
Hı, komutanım.
Kendine gel! Adam gibi selam ver lan!